Merhaba gençler. Ee, geçen hafta ilk çiçeğimiz olan bu tekniği uygulamıştık. İkinci çiçeğimiz bunu uygulamıştık. Şimdi sizlere farklı böyle pamukla yapılan farklı bir teknik göstereceğim. İlk aşamada tabii ki çizeceğiz. Çizimini yaptıktan sonra pamukla o tekniği uygulayacağız. Şöyle bir dal çizelim. Şuradan şu şekilde bir çiçek bölgesini çizelim. Şuralardan eğer isterseniz yaprakları kondurabilirsiniz. Şimdi gençler, e, pamuğumuzu alıyoruz. Bu pamuğumuzu o çizdiğimiz bölgeye şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi iki ton iplik kullanacağım ben. Zemin rengini açık ton kullanacağım Eflatun'da. Tonlama kısmını da biraz daha koyu kısmıyla oluşturacağız. Gençler ilk aşamada pamuğumuzu oraya hafif bir şekilde tutturmamız gerekiyor. Sadece tutturacağız. Ondan sonra tekniği uygulayacağız. Şu şekilde. Pamuğu tutturduktan sonra hemen tekniği uygulamaya geçeceğiz gençler. Pamuğu tutturduk ve pamuğun en alt kısmından çıkıyoruz. En uç kısmına batıyoruz. Ve iplik burada iki kat olacak ki e, yoğun gözüksün yaptığımız teknik. Bu şekilde aynı sistemle şu pamuğun yüzey kısmını komple kapatacağız. Aynı teknikle buradan çıkıyoruz, buraya batıyoruz. Buradan çıkıyoruz, buraya batıyoruz. Komple burayı yüzeyini kapatacağız. Şimdi koyu renkle üst tarafını komple kapattık. Şimdi tonlamasını yapmak için açık renk kullanıyoruz ve yine aynı şekilde alttan çıkıyoruz. Şimdi aralarına serpiştireceğiz. Böyle kafanıza göre istediğiniz yere batabilirsiniz. Sadece tonlamasını oluşturmak için bunu yapıyoruz. Açık tonuyla.
Bu şekilde oldu. Tonlamasını yaptık. Şimdi bu e, yaprak ve e, dal kısmını da buradaki önceki uygulamada gösterdiğimiz şeyin aynısını uygulayacağız. Tekniğimiz bu kadardı. Bu şekilde. Görüşmek üzere gençler.